Platon'un Instagram profili ve modern mağara. Ya yine küllüğü döktüm bak, deli oluyorum şuna. <laughs> Neyse. Günaydınlar ya da tünaydın. Artık bunu ne zaman dinliyorsanız, hangi zaman dilimindeyseniz ya da hangi mağaradaysanız artık. Mağara dedim de aklıma şimdi geldi. Podcast'in ilk bölümleri için arkadaşımın bir yorumu vardı. Çok fazla metafor kullanmışsın, çoğunu anlamadım dedi. Bugün konumuz onun inadına gibi olacak ama neyse artık yavaştan başlayalım, konuya geliriz zaten. Şu an kendimizi bir sorguya çekelim diyorum. Günümüzün ilk anlarında ne yaptık? Yani gözümüzü açarak, tuvalete gitmeden, yüzümüzü yıkamadan. Muhtemelen komodinde duran telefonumuzu aldık. Önce saate baktık, sonra refleksle bir uygulamaya girip istemsizce kaydırmaya başladık. Yalan olmasın, ben de kendime hakim olmaya çalışsam da bazen yapıyorum. Sadece bu akışın başında gözlüğümü takıyorum malum sebepten. Tabii bu podcast bir kamu spotu değil arkadaşlar. Daha Platon'un Instagram profilini inceleyeceğiz. Ondan önce bugün biraz hikaye anlatasım var açıkçası. Ufacık olacak. Tabii TikTok videosundan biraz uzun ama bence dayanırız. Şimdi bundan uzun zaman önce, yani yaklaşık 2400 yıl önce Platon abimiz var. Bu abimizin yazdığı bir kitapta kendince bir alegori uydurmuş. Mağara alegorisi diye. Şimdi lisede felsefe dersinde uyumayanlar duymuş olabilir. Ben de uyuyanlardaydım açıkçası. Ama sonrasını okuduk tabii. Bu alegori de şundan bahseder. Bir grup insan doğduklarından hemen sonra elleri zincirli, sabit bir şekilde bir mağaraya hapsedilirler. Kafalarını çeviremezler ve tüm hayatları boyunca sadece karşısındaki duvara bakarlar. Çin işkencesi bunun yanında halt etmiş aslında. Arkalarındaki ateş ya da mağaranın ağzından gelen gün ışığı bir ışık kaynağı var. Duvarı aydınlatırmış. Tabii bu ışığın önünden geçen cisimler, işte insanlar, at arabaları artık nelerse, bunların gölgeleri duvara yansırmış. İşte gariplerim ne bilsin, gölgeleri gerçek bilirlermiş. Hayatları gölgeden ibaretmiş yani açıkçası. Yalandan da diyebiliriz. Bir gün içlerinden biri bir şekilde işte zincirlerinden kurtuluyor. Mağarada gezmeye başlıyor. Sonra ışığa doğru yürüyor, dışarı çıkıyor. Tabii adam 30 yıl güneşe çıkmamış. Hatta hiç çıkmamış yani baktığınızda. Gözleri ağrıyor, başı çatlıyor falan. Bayağı sendeliyor yani düşe kalka. Sonra dışarıdaki dünyayı görmeye başlayınca bayağı büyüleniyor. İşte ağaçların yere düşen gölgelerine bakıyor, inceliyor. Kendi yansımasını akan derede izliyor. İşte balıklar, şunlar, doğa, kelebek falan derken anladık kısımları. Sonra bir heyecanla tabii aksayarak falan mağaradaki diğer arkadaşlarını hem kurtarmak hem de bunu göstermek istiyor. Tabii halsiz ve sendeleyerek giriyor yani mağaraya girdiğinde alışık değil. Ondan sonra zaten bir gün ışığı olmuş, tekrardan mağara karanlığı falan derken işte bir yandan heyecanlı bir şekilde anlatıyor, bir yandan zar zor arkadaşlarını çözüyor. İşte diğer grup böyle geri kalanlar bunun dediklerini duyuyor, bu sırada kurtuluyorlar falan derken tam da kurtulmuyorlar yani bir elleri şeyde kalıyor, zincirli kalıyor gibi böyle anlatmış Platon abimiz. Bunlar delleniyor. Yani sen o tarafa gittin işte doğru dürüst yürüyemiyorsun bile, aklını da yitirmişsin falan derken bunlar gaza gelip bu abimizi öldürüyorlar. Yani içine cin girmiş falan dediler herhalde o sırada. İşte bu kadar ufacık demiştim. Yani evet, bu hikaye bir yerlerden tanıdık geliyormuş şimdi bize. Gelmediyse de acele etmeyelim. Şimdi bu alegoriyi Platon abimiz Devlet adlı kitabında anlatıyor. Tabii ciddi konular falan anlatıyor.
Devlet, ideal devlet, halk devlet ilişkisi. Ondan sonra genelde de bu alegori daha çok işte cahillik, mutluluk felsefesiyle beraber harmanlanıyor. Devlet, halk, yönetim ilişkilerine vesaire yorumlanıyor. İçinde olduğumuz toplumdaki durumumuzu vesaire farkındalığımızı aydınlatmak üzerine yorumlanıyor. Ama biz bu alegoriye farklı bir bakış atalım istiyorum ben. İşte gölgeler, zincirler, gün ışığı, ağaçlar, kelebekler falan. Ya bu noktada sosyal medya demek istiyorum. Yani gölgeler, Instagram'da o mükemmel hayatlar. Tabii bizim de tüm günümüz işte tatildeki insanlar, müthiş masalar, ondan sonra yemekler, pürüzsüz ciltler, asla ama asla kavga etmeyen aşıklar, çiftler, işte her sabah avokado yiyenleri falan görüyorum. Bu arada avokadoyu zeytinyağı, limon ve taze sarımsakla ezeceksiniz. Efsane kahvaltılık oluyor ya. Ekmekle falan bayağı iyi oluyor. <laughs> Neyse, konumuza dönecek olursak işte o modern mağarada ekrana yansıyan özenle seçilmiş, filtrelenmiş gölgeleri pijamamızda yatarken izliyoruz. Sonra işte herkesin hayatı mükemmel, benimki neden patates diyebiliyoruz bazen. Peki mağaranın dışını görüp gelenlere ne oluyor bu modern çağda? Onu da anlatayım. Geçen gün metrodayım ya da boşver bir kafeyi düşünelim. Ne görüyoruz? Bir hayal edelim, canlandıralım kafamızda. Herkesin elinde telefon var. Kimse birbirinin yüzüne bakmıyor. Sanki herkes yan yana kendi mağara duvarlarına bakıyorlar gibi. Keşfete yani. Ama bu görüntü normal geliyor artık değil mi bize? Yani bunu işte tramvayda, metroda, işte işteyiz, öğlen arasında, kantinde, orada burada yani çok farklı bir şey görmüyoruz. Hatta işte böyle bir topluluğun arasında yani o kadar normal ki bu telefona bakmak. Birisi telefona bakmayınca işte etrafa falan bakınca, izleyince ya da dalınca ya bu niye boş boş bakıyor, sapık mıdır nedir gibi gerilenler bile var yani. İşte ama asıl olay şimdi şunu düşünelim. O kalabalığın içinde biri işte cebinden veya çantasından kağıttan bayağı böyle ağaçtan yapılmış bir kitap çıkarıp okumaya başladığında ne oluyor? Şimdi burası önemli. Yani insanlar ona tuhaf bakmaya başlıyor bu sefer. Göz ucuyla kesiyorlar. İçlerinden geçenleri duyabiliyorum bazen yani açıkçası. Şuna bak, entel dantel, entel feridun <laughs> falan diyorlar böyle. Kesin hava atıyor falan. İşte bizi eziklemeye çalışıyor. Bakın ben okuyorum pozu veriyor. Kesin birazdan kitapla işte kahveyle fotoğrafını çekip story atacak. Yoksa niye okusun ki falan diyorlar. İşte fark ettiniz mi delili? Yani bir de biz kendimize deli diyoruz da işte o kitap okuyan anormal, sahte şovmen oluyor. Yani çünkü mağarada, alegoride de böyle. Kural budur. Eğer herkes gölgeleri izliyorsa işte güneşe bakan kişi delidir. Herkes makyajla gezerken doğal halinde sokağa çıkıyorsan işte bakımsız falan ilan edilirsin. Burada işte gerçekle uğraşanlara sistem oyun bozan gözüyle bakıyor. Yanında oturanlar falan bu sefer şöyle diyor. Bırak abi kitabı kitabı, bak burada kedi videosu var azıcık gül falan diyor. <laughs> Böyle şeyler aslına bakarsanız. Şimdi peki gel gelelim bu eski abilerden Platon ve Sokrates. Bunlar bugün yaşasaydı ne olurdu? Yani bu iki abimizin Instagram profilini hayal edebiliyor muyuz? Bence eğlenceli olur bunlar. Önce Platon'dan başlayalım. İşte Platon teorisyendi, idealistti, işte burjuva kesim daha çok. Muhtemelen Instagram'ı mavi tikli olur. Belki milyon takipçili falan bir hesabı olur. İşte biyografisinde gördüklerinize inanmayın, hepsi birer yansıma, gerçek mutluluk idealar dünyasında gibi böyle akademi kurucusu falan yazardı. E-kitabım çıktı, link bio'da falan.
<laughs> Yani paylaşımları aşırı estetik, altın oranlı mimari fotoğrafları, kusursuz geometri şekilleri falan. Arada bir böyle kendi yüzünü çekerek arkadaşlar mağaradan çıkın, güneş çok güzel bakın falan deyip ama bunu cool böyle üstten konuşarak sanki böyle yaşam koçu gibi. Ama işte Platon genelde sistemle kavga etmezdi. Sistemin teorisini satardı. Öyle bir abimiz yani zamanında. Bugün de bence iyi bir YouTuber olabilirdi baktığınızda. Şimdi Sokrates'e gelirsek, Sokrates daha tabii farklı bir abimiz. O sıkıntılı olabilirdi. Hele ki bu çağda. Yani şimdi bunun profil fotoğrafı olmayabilirdi ya da böyle flu bir fotoğraf, sakallı, sakalları karış karış, netlenmemiş bir fotoğraf olurdu. Mavi tik alacağını düşünmüyorum. Post atar mıydı atmaz mıydı bilmiyorum. Böyle saçma postlar da atabilirdi. Ama genelde yorum yapardı. Ve benim kanaatim şu an baktığımızda Sokrates yaşasaydı kesin böyle Instagram'da gördüğümüz trollerden falan biri olurdu. Yani şimdi kızın biri üzerinde 2 saat uğraşıyor böyle bir fotoğraf hazırlıyor. Filtreli miltreli. İşte bugün çok mutluyum, kahve keyfi falan diye böyle paylaşıyor. Sokrates geliyor altına şey diyor. Mutluluk nedir ki? O elindeki kahve mi seni mutlu eden? Yoksa o kahveyle <laughs> başkalarına verdiğin imajın beğenilmesi mi gibi böyle. Eğer beğenilme arzusuysa sen aslında mutsuzsun <laughs> gibi böyle sinir ederdi herkesi. Böyle komik de oldu zaten okumak da. Böyle aldım uzun uzun ezberimde olmayan şeyler arkadaşlar. Buradan okuyorum yani, kağıdımda önünde kağıt var, notlarım. Ya işte sinir krizi böyle geçirip böyle ya git bir daha engelliyorum seni falan ya da şikayet falan böyle. Twitter'da muhtemelen de linç yerdi. Yani eğer hafif böyle ünlenirse tweetleri falan etkileşim alırsa kesin linç yerdi. Şey falan böyle trend topic Sokrates haddini bil. <laughs> İşte insanların inançlarıyla dalga geçiyor. Gençlerin kafasını karıştırıyor. Tam bir vibe killer, işte mod düşürenmiş anlamı diye şikayet edilirdi muhtemelen. Yani şimdi zamanında mesela bu adamı gençleri yoldan çıkarıyor diye idam ettiler abi. Bir şeyler falan içirdiler yanlış hatırlamıyorsam. Burada linçlerlerdi ya. Şimdi biraz toparlamak gerekirse arkadaşlar, ben burada herhangi bir uzman gibi konuşmuyorum zaten. Sadece bir bakış açısı, bir pencereden bakmak istedim bu konuya. Bugünkü konumuz da böyle oldu. Çok metafor yapıyorsun diyen arkadaşım kendini biliyor. Ona selam. <laughs> Evet, konunun özüne gelirsek aslında ya bu sıralar çok duyduğum okumalarımda falan zaten delilik okumaları yaptığımı söylemiştim. Çıkan bir söz var. Farkındalık her zaman deliliktir diye. Çok güzel bir söz. Aslında bu podcast serisinde temelinde olan bir söz baktığınızda. Yani farkındalık konularında hep gerçekçi yaklaşanlar genelde işte deli olarak görülüyor. Burada da bazı şeyler görmüş olduk bakış açısında. İşte deliler yani bizler hala buradayız tımarhanede. Ama işte bak duvara değil bizim baktığımız yer. Arkamızda ışık yok. Biz parmaklıklı penceremizden dışarıya bakıyoruz. Hadi bakayım. Ben Deniz Kozmozist. Bir sonraki kafa açan bölümümüzde görüşmek üzere. Hadi eyvallah.